Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz Samsung'un Galaxy Buds 2'nin incelemesini hem de kutu açılımını yapacağız. Haydi şimdi videomuza geçelim. Bugün evet yine kanalın biraz pahalı incelemelerinden birinin hem kutu açılımını hem de incelemesini yapıyoruz. Galaxy Buds 2 deli gibi satılan bir kulaklık. 2 sene önce çıkmış bu kulaklık ama şu an hepsi burada da sadece 6500 yorum var satılanlarda. Ben de bugün bir indirim yakaladım ve ürünü aldım. Hemen kutu açılımını izleyelim. Sonra tekrar buradayım. Evet, şimdi kutusunu size şöyle göstereyim. Herhangi bir jelatinle gelmedi bu arada. Bir tane şurada barkod var. Onun dışında herhangi bir jelatin yok. Kutunun hemen tasarımında görmüş olduğunuz buradaki özellikler vesaire yazıyor. 20 saat kutusuyla 5 saatte kendi şarjının gittiğini, kızılötesi algılayıcı vesaire vesaire gibi özellikler var. Burada kulaklığın rengindeki bir yazı var. Seri numaraları, Samsung logosu ön tarafta da direkt bu şekilde geldi. Şimdi şurayı bir açalım. Dediğim gibi herhangi bir jelatin yok. Artık bu Samsung'un kendi düşüncesi mi, farklı bir şey mi onu bilmiyorum ama Huawei'ninkini yaptığımda bir kutu açılımında vardı şey. Neyse açtık. Bu çok önemli değil zaten, sıfır bir ürün. Bir tane de altta jelatin varmış. Bunu da yırtıyoruz. Şimdi rahat bir şekilde gelecek. Evet, ilk kutusunu açtığımızda bir tane Samsung burada, bakalım neler göndermiş. Hızlı başlangıç kılavuzu, bir de sanırım aynısının evet İngilizcesi bizim için önemli olan kısma geldik. Burada tahmin ettiğimce bir tane Type-C kablo vardır. Aynen öyle, bir tane Samsung'un Type-C kablosu görmüş olduğunuz gibi bende fazlasıyla olduğu için bunu tekrar gerekiyor. Şu kısma koymuşlar. Buradan kulaklık çıktı. Bunun bir de yedek uçları çıkacak diye düşünüyor muyum? Yedek uç kısmı varmış. Şöyle göstereyim kablonun. Bunu mecbur açacağız galiba. Evet, şöyle geri. Evet, ufak bir fail olduk. Ya gerçekten kutu tasarımı gayet güzel yani, şuraya koymaları, şunu şuraya koymaları falan. Gram lafım yok da bunu böyle içine <laughs> küçük bir kutuyla koymaları biraz değişik geldi. Hepsi varmış bu arada. Bir tane küçük boy, bir tane de büyük boy. İyice dağıldı bunlar. Bizim için cihazı alalım. Yedek ucunun olmamasına ufak bir şaşırdım ilk başta ama varmış. Evet, şunu direkt şuradan çıkardık. İlk tasarım olarak malzeme kalitesi gayet hoşuma gitti. Arkadaki Type-C bağlantısı, Type-C girişi. Şimdi bir kulaklığı açalım bakalım. Evet. Orada ben bu kapağı kötü bekliyordum ilk videoda izlediğimde falan, sallanıyor falan diye. Hiç öyle bir şey yokmuş. Böyle şurada bir tık gibi bir şey hissediyorsunuz zaten. Gayet güzel bir tasarım var. Kutusundan çıkanlar bu kadar. Kulaklık biraz zor bulduğumuz bir Kulak petleri yedek, bir de şarj kablosu çıkıyor. Şimdi incelememize devam edelim. Evet, kutu açılımında da görmüş olduğunuz gibi kablo, yedek uçlar ve cihaz çıkıyor. Cihazı kullandım. 2 gündür bende. 2 günlük deneyimimi size aktarıyorum. Hızlı bir şekilde aktarayım. Özelliklerine değineyim. Hemen özet şeklinde videomuz bitmiş olsun. Almayı düşünenlere de güzel, reklamsız bir öneri halinde bir video olmuş olsun. Önceden Huawei FreeBuds 4'i kullandım. Son videom Haki Time Pro Bluetooth kulaklık. O fiyata zaten 600 lira bandında, hatta 1000 lira bandında bile öyle bir kaliteli kulaklık bulmak zor. O kulaklıkta bunu denemesine geçtim. Kaliteli bir marka yeni kullanmış oldum. İlk önce tasarıma değineyim. Küçük kare bir tasarım var. Pantolona sığması, taşıması çok hafif. O kadar bir ağırlığı yok. Avucum kadar. Bütün Bluetooth kulaklıklarda olan şekil. Desen olarak da biraz kare design. Ben bir ara QC'nin bir incelemesi yapmıştım. Evlenme teklifi açan kulaklık demiştim. Ona benziyor. Bu şekilde açıp bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Tasarım, kutusunun, şarj kutusunun malzeme yapısı, ilk açtığınızdaki içindeki renk, dokusu vesaire gerçekten cihaz kaliteli yani fiyatının hakkını veren bir kalite var. Arkasında bir tane görmüş olduğunuz Type-C şarj bağlantı yuvası var. Buradan şarj ediyorsunuz. Hemen şarj noktasına değineyim. Kulaklıkları full şarjdayken en yüksek sesle dinlediğinizde ANC açıksa toplam en fazla 5 saat veriyor. En fazla kulaklıkları tek şarjda kutuya koymadan 5 saat kullanabiliyorsunuz. Kutuyla beraber de 20 saat kullanabiliyorsunuz. Toplamda 20-25 saat sizi götürüyor. Ben her zaman videolarımda söylediğim gibi İstanbul'a metrobüste 1,5 saat gidiş, 1,5 saat geliş yapıyorsanız 3 saat. Yani kısaca sizi 5-6 gün bir full şarjla idare edecektir. Bu bakımdan başarılı olduğunu söyleyebilirim. Demiş olduğum gibi tasarım gerçekten güzel. Kulaklık uzun yapıda değil. Direkt kulaklıklara şu an geçtim. Kulağa koyduğunuzda çok güzel bir pasif gürültü engellemesi var. Hiçbir özelliği açmasanız bile güzel bir pasif engelleme özelliği var. Bir dipnot, medium boyla geliyor. Kesinlikle ben hep medium kullanıyorum bütün kulaklıklarda ama bunda en büyük boya geçtim. Nedense sanki kulak tıkaçları bir boy küçükmüş gibi bir hissiyata kapıldım. O yüzden en büyük boya geçtim. Bunu da böyle salladığınızda vesaire hiçbir şey görmüş olduğunuz gibi düşme vesaire yok. Bu bakımdan da gayet güzel. Demiş olduğum gibi pasif bir gürültü engellemesi var. Kulağa taktığınızda, çıkardığınızda yani ses inanılmaz değişiyor. Kulaklıkta beğendiğim, beğenmediğim her şeyi şimdi aktarmaya geliyorum. Şarj konusuna değindik. Malzeme yapısına değindik. Cihazda bir kablosuz şarj özelliği de var. Cihaza direkt taktığınızda kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir özellik. Cihazda kızıl ötesi algılayıcı özelliği de var. Kulağınızda müzik dinlerken kulaklıkları çıkardığınızda müzik duruyor. Beğenmediğim bir nokta var. Bu özellik sanki biraz laf olsun diye konulmuş gibi geldi. Tek kulaklığı çıkardığınızda müzik hiçbir şekilde durmuyor. İkisini aynı anda çıkarırsanız müzik duruyor.
Yani buradaki mantığı çözemedim. Kızılötesi aslında çok güzel bir teknoloji. Huawei FreeBuds 4'te çünkü bir tanesini bile çıkardığınızda bir saniyede müzik duruyor. Bunda bir de çok geç duruyor. 4-5 saniyede müzik duruyor. O bakımdan da kızılötesini beğenmedim. Zaten iki kulaklığı çıkardığınızda müziği duymuyorsunuz. Gerçek hayatta da yani herhangi bir kulaklıkta iki kulaklığı çıkardığınızda müziği duymamanız gerekiyor. O yüzden kızılötesi algılayıcısını hiç beğenmedim. Ya ben çalışmasını beceremedim ama uygulamadan açtığında da sadece iki kulaklığı çıkardığında çalışıyor. Bunu Samsung'da da denedim, Apple'da da denedim, Xiaomi'de de denedim, OnePlus'ta da denedim. Maalesef bu özellik böyle çalışıyor. Yani biraz değişik çalışıyor. Bütün kısa yolları atayabiliyoruz. Bu bakımdan güzel. Bir kere dokunduğunuzda şarkı duruyor, bir kere durduğunuzda başlıyor. Zaten uygulamasında çoğu şeyi yapabiliyoruz. İki defa bastığımızda sondaki şarkı, üç defa bastığımızda önceki şarkı. Uygulamasında sağ olsun her şeyi yapmışlar. Basılı tuttuğumuzda aktif gürültü engellemeye geçebiliyoruz, kapatabiliyoruz. Bunu dediğim gibi uygulamasından ayarlayabiliyoruz. Uygulamasında aktif gürültü geçmeyi mesela kapadığımızda başka özellik atayıp ses kısaltıp açmayı da o modlara ekleyebiliyoruz. Yani basılı tuttuğunuzda ses kısılıyor, basılı tuttuğunuzda ses açılıyor gibi. Bütün özellikler var kısaca. Size öyle söyleyeyim. Çağrı yanıtlama vesaire. Lamıcımı olmadan bütün özellikler kulaklıkta var. Bu bakımdan da gayet güzel. Mikrofon kalitesine maalesef bu videoda değinemeyeceğim. Çünkü kullanmadım ama yani dışarıda kullanmadım daha doğrusu, ama size şu an dinlemeniz için bir tane çok kısa bir ses kaydı kendim odada aradım, koyuyorum. Hep yine videolarımda söylediğim gibi mikrofon kalitesini siz kendi kullanımınızda iyi mi kötü mü diye algılarsınız. O yüzden mikrofon kalitesine çok net bir yorum yapmayacağım. Ses performansına geçeceğim ve uygulamasını değerlendireceğim.
Evet, şu an kulaklığın mikrofon testini yapıyorum. Tam bir oda yana gitmiş durumdayım. Şu anki sesimi mikrofonu kulaklığın mikrofondan alıyorsunuz. Birazdan dışarıya da gideceğim. Dışarıdaki performansını da duymuş olacaksınız. Ses şu an mikrofondan kayıt alınıyor. Şimdi bir de dışarıdaki performansını duyun. Şu anki ses kaydını evin terasından alıyorsunuz. Yolda giden arabalar, tırlar vesaire az çok sesi gelir diye düşünüyorum. Çok şu an araba gitmese de sesim biraz dışarıdan otoban sesinin olduğu bir yerden kaydı alıyorum. Ses geldi dışarıda sokakta yürüdüğünüzde, hatta şu an terasta, balkonda yürüdüğümdeki ses mikrofonu bu şekilde. Tabii daha kalabalık bir ortamda ne gibi gelir onu bilemiyorum ama şu an arabaların olduğu cadde, açık hava bir olan bir kısımda Galaxy Buds 2'nin mikrofon testi bu şekilde. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.
Samsung Galaxy Wearable uygulamasıyla kullanıyorsunuz. Uygulamada gerçekten ilk başta illallah ettim yani. Cihaz mı bozuk dedim, bağlanmıyor mu dedim. 2023 yılında izliyorsanız bu videoyu, gerçekten uygulaması beni çok zorladı.
Cihazı ilk kutusundan açtım incelemesini yapmak için. Normal Bluetooth bağlanmada hiçbir cihazda bir sıkıntı yok. Bir tane Xiaomi telefonda denedim ilk önce, OnePlus'ta. Abi cihaz hiçbir şekilde görmüyor uygulama. Normalde Android uygulamalarda rahatlıkla çalışıyor uygulama. Galaxy Wearbuds uygulaması. Hiçbir şekilde bağlayamadım. Samsung telefona geçtim. S7 işte çat diye gördü, bağladı. Ama öbür telefonda asıl kendi telefonumda kullanamıyorum. Büyük sıkıntı. İlk kullanımı yapmanız gerekirken cihazı kendi telefonunuza bağlamıyorsunuz. Açıyorsunuz. Açtıktan sonra kulağınıza da takmayın. Açtıktan sonra mobil uygulamasına bağlayın. Bu şekilde görüyor. Uygulama gerçekten güzel zaten, uygulamanın detaylarını vesaire koyuyorum. Uygulamada equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Bas, netlik. Tabi özel ayar yapamıyorsunuz ama orada kendi verdiği ayarları kullanabiliyorsunuz. Birçok modu var. Gerçekten uygulamasında yok yok neredeyse. Huawei'nin uygulamasından sonra hatta yani FreeBuds'ta iki tane bir şey atayabiliyoruz. Başka hiçbir şey yoktu. Bunda her şeyi atayabiliyoruz. Mesela aktif gürültü engellemeye telefonunu açıp kapayacaksanız bunda ses açıp kapamaya koyarsınız. Fıstık gibi bütün özellikler bir anda olmuş olur. Bu bakımdan kulaklığı beğendim. Kulakta durmasına rahatlık olarak konfora 10 üzerinden 10 veriyorum. Kulağımda gerçekten rahat duruyor. Bu aşağı tarzı olmayan kulaklıkları ben genelde seviyorum ama hep genelde öbür türlü kullanıyorum ama bu tarz bir kulaklığı gerçekten kulakta çok rahat duruyor ve sanki var yok gibi ve rengi de yeşil almıştım. Yeşil de gayet her şeyle uyumlu olacağını düşünüyorum. Kutuda gayet güzel, sağlam zaten. Şarj noktasında şarj bittiğinde burada kırmızı yanıyor. Şarja taktığınızda yeşil yanıyor. Başka bir şekilde kutusunun şarjını maalesef göremiyoruz ama hem uygulamasına hem de telefona bağladığımızda kulaklıkların ne kadar şarjı kaldığını görebiliyoruz. Ses performansına geleyim. Şimdiye kadar kullandığım kulaklıklar içinde ses yüksekliği en yükseğe, ilk 3'e hatta ilk 2'ye koyabileceğim bir kulaklık. Gerçekten ses yüksekliği çok yüksek. O konuda yüksek sesle müzik dinlemeyi sevenler varsa benim gibi bayılır. Ben gayet hoşuma gitti. Tatlı bir bas var. Bas konusunda size şöyle söyleyeyim, 10 üzerinden 8.5, yani bunu fazla anlatmaya gerek yok. 8.5'luk bir bas var. Wow, Dalklandan diye bir bas vermiyor ama çok tatlı, ortanın üstünde bir size bas performansı veriyor. Tiz performansı ve bit performansı gayet güzel. Çok dengeli bir ses duyuyorsunuz. Yani dinlediğinizde kaliteli, gerçekten müzik neyse onu çalan bir kulaklık yapmış Samsung. Bu konuda müzik performansını çok beğendim. Aktif gürültü engellemeye vesaire deneyeceğim. Dokunmatiği mükemmel çalışıyor. Sıfır sıkıntı, hiçbir sıkıntı yok. Sadece kulakta oynarken bazen algılayabiliyor, onu beğenmedim ama ona da yapacak bir şey yok.
Kulaklık yani fiyatı pahalı bir kulaklık. Şu an MediaMarkt, Vatan gibi yerlerde bakarsanız 2000 liraya yaklaşmış bir kulaklık. Bu kulaklık 2 sene önce çıktı ve 1000 liraya çıkmıştı fiyatı. Ben de bu kulaklığı 1200 liraya şu an satın aldım indirimle. Tabi 1500-2000 lira bandını eder mi? Çok emin olamıyorum. O fiyattaki kulaklıkları çok net kullanmadım ama 1500-2000 lira fiyat konusunda fiyat performans diyemeyeceğim. Pahalı bir kulaklık çünkü ama şimdi bir önceki videomda Haki'nin kulaklığı bununla aynı neredeyse. Yani çok ufak tefek farklar var. Yani bunu taksan bir de Haki'yi taksan arada uçurum var demezsin. Hatta aynı dersin ki gerçekten çok bir fark yok. O sadece uzun model, bu kısa model gibi. Belki mikrofonda bu kesinlikle Haki'den daha iyidir. Zaten dinlemiş olacaksınız. Aktif gürültü engelleme ve transparan yani şeffaf mod özelliğine gelelim. Aktif gürültü engellemesi çok güzel çalışıyor. Gerçekten kullandığım kulaklıklar arasında zaten 3 tane aktif gürültü engelleme, 4 tane kullandım. Bunu ilk ikiye koyarım, 1'e de koyabilirim. Huawei FreeBuds'taki aktif gürültü engelleme de çok güzeldi. Bundaki de gayet güzel. Dışarıda taktığınızda bütün sesleri, araba sesini vesaire bayağı bir azaltıyor. Aktif gürültü engellemesi 10 üzerinden 9'u rahat alır. En çok beğendiğim transparan yani şeffaf mod özelliği. Şeffaf mod özelliği dışarıdaki sesleri normal şu an konuşuyorum ya, kulaklık takılı kendi sesimi boğuk duymayayım. Net bir şekilde yani kulaklık yokmuş gibi bir harekette duymak için bu mod kullanılıyor. Mükemmel çalışıyor. Yani şimdiye kadar Huawei falan hikaye. Haki falan da bu konuda hikaye. Özellikle bu şeffaf modu uygulamasından ayarlayabiliyorsunuz seviyesini 0, orta ve 1 diye. 1'i aldığınızda normal şu an nasıl konuşuyorsam aynen bu şekilde duyuyorum. Transparan moduna bayıldım yani. Bu mod çok önemsiz gibi gözüküyor ama mesela bir markete girdiniz, bir şey ödeyeceksiniz. Kulaklığı çıkarmak istemiyorsunuz. Transparan modu alıyorsunuz. Tabii müzik kapalı olacak. Müzik kapalı olduğunda da fıstık gibi bir şekilde normal kulaklık yokmuş gibi kulağınızda kullanabiliyorsunuz. Bu bakımdan transparan modu çok güzel. Aktif gürültü engellemesi de çok güzel. Yani kulaklık pahalı. Böyle övemeyeceğim kızıl ötesini övemiyorum. Gerçekten kızıl ötesini sadece beğenmedim kulaklıkta. Uygulaması biraz ilk başta ya da bana mı böyle denk geldi, ben mi uğraştım bilmiyorum. Uygulaması biraz beni tilt etti. Bağlaması falan bozuk mu değil mi diye. Ya bir de bu Samsung ürününde mesela Apple'da çalışma sıkıntısı vesaire gibi problemler söyleniyor. Apple'da çalışıyor. Uygulaması sadece biraz sorunlu. Mesela bir oyun modu da olduğu söyleniyor. Samsung'da denemedim ama özelliği açabiliyoruz. Büyük ihtimal oyun modunda uygulayabiliyoruz kulaklıkta. Fiyatını hak eder mi? Bence hak edebilir ama 1400'ün sonrası biraz sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ama yani günümüzde de baktığımızda bu kulaklıkta isteyip alamadığımız neredeyse hiçbir şey yok. Aktif gürültü engelleme, şeffaf mod, güzel bir tasarım, cebe rahat sığması. Çok güzel renkleri var. Ben yeşilini aldım, beyazı, siyah, moru vesaire var. Renk konusunda da yani bence kulaklığın rengi bazı insanlar için önemli sonuçta. Bu bakımdan da güzel, kaliteli.
Malzeme yapısı en azından kaliteli bir yapı. Bu kulaklık ilk çıktığında 150 euroydu. Yani şu anki ekonomiyle düşünürseniz 3500 liraya çıkmıştı 2 sene öncesinde. Eksileri var mı? Demiş olduğum gibi kızılötesi biraz bana göre eksi. 3 tane mikrofonu var kulaklığın üstünde. Dışarıda konuşma yaptığınızda kulaklıktaki transparan mod vesaire bir modlar vesaire gidiyor. Sesinizi net şekilde gitmesine imkan veriyor. Bu bakımdan da mikrofonunu çok detaylı incelemesem de güzel bir özellik olarak eklemişler. Başka eklemeyi söylemeyi düşündüğüm bir şey var mı? Fiyatı dışında mükemmel bir kulaklık yapmış Samsung. Yani AirPods'a rakip olabilecek mi? AirPods kullanmadım ama şu an fiyat olarak zaten kesinlikle AirPods'tan kat kat ucuz. Yani bu fiyat bandına bir kulaklık arıyorsanız bir tane alayım beni götürsün. Hiç başka kulaklıklara gitmeyeyim. Ses kaliteli olsun, yüksek ses dinleyeyim. Bası benim için yükseğe yakın olsun diyorsanız bu kulaklık tam size göre olduğunu düşünüyorum. Başka da yani aklıma gelen bir şey yok. Çoğu şeye değindik. Demiş olduğum gibi 20-25 saatte de bir haftaya yakın kullanabiliyorsunuz. Bugün Samsung Buds 2'nin incelemesini yaptık. Lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yani şu dakikaya kadar izlediyseniz zaten bunu yapmanız benim için çok önemlidir. Olursanız da çok sevinirim abone. Bunu demeyi pek sevmiyorum ama yine de yaklaşmışken hatırlatayım demek istedim. Unuttuğum, atladığım bir şey olmuş olabilir. Yorum kısmına yazın. Orada konuşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.